Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf makine elemanları ve mekanizmalar dersimizin kayışlar konusuna devam ediyoruz. Kayışlar, dönme hareketlerini bir kasnaktan diğerine aktarmayı sağlayan elemanlarımızdı bizim. Bu elemanlarımızın bazı özellikleri var. Kayış gerecinin aşınmaya karşı dayanım ve sürtünme katsayısı yüksek olması istenir. Ayrıca kayışın esnek ve kopmaya karşı da dayanıklı olması gerekir. Çünkü bunlar yük taşıyacaklar, iletecekler. Bu gibi durumlarda bir aksilik yaşanmasını istemediğimiz için <clears throat> gerecin aşınmaya karşı dayanım ve sürtünme katsayısının yüksek olması gerekir. Herhangi bir aksilik çıkmaması için. Kayış kasnak sisteminde kayışların sonsuz olması arzulanır veya ek yerlerinin kayış özelliğini bozmaması istenir. Yani sonsuz olması dediğimiz herhangi bir ek, herhangi bir parça olmadan olması istenir. Eğer ki bu mümkün değilse ek yerlerinin de kayışın özelliğinin bozmaması gerekir. Kayışlar tarım makinelerinde orta ve uzun mesafelerde taşıt motorlarının soğutma sistemlerinde kullanılır. Dikiş makineleri ve benzeri yerlerde de kullanılır. Kayışlarımızın sınıflandırılmasından devam edelim. <clears throat> Kesit biçimlerine göre sınıflandırmalarımız var bizim. Bu üç başlıkta inceliyoruz. Düz kayışlar, trapez yani V kayışlar, yuvarlak kayışlar. Düz, buna yassı da dediğimiz oluyor. Düz kayışlar kasnak ve sistemlerinde kullanılan dikdörtgen kesitli kayışlarımızdır. Kösele yani deri, sentetik kauçuk, polyester, polyamid dokumadan çok katlı olarak üretilirler. Sonsuz olarak üretilmemiş kayış uçları, yani kösele olanlar için gerekli bunlar. Dikilmek suretiyle veya özel tel zımbalarla birleştirilir. Sonsuz olarak üretilmemiş dedik. Yani belli bir uç kısımları oluyor bunların. Bunların da dikiş, yani dikilmesi veya zımbalanması gerekiyor. Sentetik yassı kayış uçları ise uçları tıraşlanarak termoplastik yapıştırıcı folyolarla yapıştırılırlar. Şöyle şekilde ben size katmanlarını göstereyim. Burada gördüğünüz gibi sentetik kauçuk kısım, şu kısımlar, polyester veya polyamid kısımda bir alt tabandaki, yani şu orta kısımdaki, burada kesit alınmış, daha net şekilde gösteriyor zaten. Sentetik kauçuk, polyester veya polyamid kısımları kullanıyoruz biz burada. <clears throat> Düz kayışlar demiştik.
Şimdi trapez kayışlardan biraz bahsedelim. Yani V kayışlarımız. V kayış tabii ki düz kayışlar düz kasnak sisteminde, trapez yani V kayışlar da V kasnak sisteminde kullanılıyor. V kayış kasnak sistemlerinde kullanılan trapez kesitli kayışlardır. Birbirine entegre edilmiş 3 kısımdan oluşur. Bu kord tipi. Nedir bizim kord tipimiz? Polyester esaslı kayışın yük taşıyan elemanıdır. Bunları siz not edin. Ben söyleyeceğim. Siz de defterinize not edin. Kord ipi neydi? Polyester esaslı kayışın yük taşıyan elemanıdır. Peki kauçuk profil nedir? Kayışın trapez şeklini vermekle beraber yük taşıyıcı kord ipinden yanaklar aracılığı ile kasnağa yükü iletmeye yarayan profile kauçuk profil diyoruz. Kaplama beziyle devam edelim. Kaplama bezimiz kayışın kasnak ve dış çevre ile temasını sağlayan kaplama bezi ısıya veya yağa dayanıklı kauçukla kaplanmış, aşınmaya dayanıklı olarak örülmüş özel bir pamuklu dokumadır. V kayışlarını daha iyi tanımak için bazı sembollerimiz, terimlerimiz var. İlki adım çizgisi. Buna nötr çizgi de denilir. V kayış içinden ayrıtlarla paralel olarak geçtiği ve kayışın çalışması sırasında uzunluğun değişmediği kabul edilen çizgidir. Bunların hepsini siz not alacaksınız bu arada. Defterinizde umarım okullar açılırsa bunlara bakacağım. Adım genişliği, etken genişlik de diyoruz buna. V kayış kesitinin nötr çizgisindeki anma genişliğidir. Normal zaten ölçülendirme yaparken biliyorsunuz anma ölçümüz vardı. Buradaki de anma genişliği de buradaki adım çizgimiz bizim. Üst genişlik, ikiz kenar yamuğunun bir kesitindeki en büyük genişliktir. Matematik bilginizden zaten ikiz kenar yamuğunun ne olduğunu biliyorsunuz. Şimdi yükseklik zaten fazla bir açıklama yapmaya gerek yok. Sadece kayış kesitimizin yüksekliğidir. Yapım açısı V kayış kesitinin birbirine karşılıklı paralel olmayan kenarları arasındaki açıdır. Neymiş? Kesitin birbirine karşılıklı paralel olmayan açısı. Etken boyumuz V kayışının nötr yani adım çizgisindeki uzunluğudur. Son olarak iki tane daha var. İç ve dış boyumuz var. V kayışın iç yüzeylerinden ölçülen uzunluk, iç taraftan ölçülen uzunluk, V kayışın dış tarafından ölçülen uzunluk. Evet arkadaşlar, bu haftalık kayışlar konumuz bu kadar. İlerleyen haftalarda görüşmek üzere.